Kocacığım mocacığım deme lan bana. Boşuyorum seni.
Anlamadım.
Anlatayım. Ne köşk, ne holding, hiçbir şey umurumda değil. Bence sen de buradaki insanlara daha fazla para verme. Sürünsünler.
Saçmalama. O kadar kolay boşanamazsın benden.
Öyle bir boşanırım ki aklın çıkar Ceren. Ya sen ne kadar laftan anlamaz bir insanmışsın ya. Kızım ben seni sevmiyorum ya. Seni istemiyorum. Sevmiyorum ya. Görmek istemiyorum, duymak istemiyorum.
Canım, sen unuttuysan ben sana hatırlatayım benimle neden evlendiğini. Bu ev, şirket, her şey bana ait. Seni baban sattı. Sahi ya, senin baban kimdi? Talat mı yoksa Suat mı? İstersen git bir annene sor.
Anne! Anne!
Bunu sana ödeteceğim. Oğlum.
Anne! Anne! Teyze, iyi misin? Ne oldu?
İyiyim. İyiyim oğlum, iyiyim.
Ceren Hanım iyi misiniz?
Git Volkan. Git dedim.
Anne sana tek bir şey soracağım. Bir kere soracağım. Bunca yıldır bana yalan mı söylüyordun anne? Anne benim babam kim? Benim babam Talat Çabay mı anne?
Barış bir dinle.
Sus, açıklama yapmaya kalkma sakın.
Oğlum.
Bitti anne, bitti. Bitti, anlıyor musun? Bitti. Senin artık Barış diye bir oğlun yok. Bundan sonra benden uzak duracaksın. Her şey yalanmış lan. Bugüne kadar ki her şey yalanmış.
Oğlum. Dinle ne olur dinle.
Bu da yalandı değil mi yani? Çekirdek aile falan hepsi.
Yapma. Yapma yapma ne olur yapma.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Seni bir daha görmek istemiyorum. Sen benim annem değilsin! Değilsin!
Barış!
Öl Barış. Öl.
Sana o tokatı ödeteceğim. Barış! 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 Beni bekle.
Uzak dur benden.
Barış, bu şekilde kaçamazsın benden. Barış diyorum.